Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel motiflerden yapacağız. Böyle bakın, çeşitli renk tonlarında yaptım ben. Daha sonrasında ee, bunlarla bir yelek yapmıştım arkadaşlar. Tekrardan e, bu o yelekten üç tane daha siparişim var şu an. Şu an onun motiflerini hazırlıyorum. Hazırlarken de sizlerle paylaşmak istedim motifi. Daha sonrasında da bu motiflerle e, nasıl yeleği birleştiriyoruz, bir dahaki videoda nasip olursa size onu anlatacağım tüm detaylarıyla birlikte. Hep birlikte bir yelek birleştireceğiz bu motiflerle. Bu videomuzda motifimizi anlatalım. Diğer videomuzda direkt birleştirmeye geçebiliriz. E, bu şekilde arkadaşlar hemen başlayalım, motifimizi nasıl yapıyoruz. E, Instagram sayfamda da yeleği görebilirsiniz arkadaşlar. Kış Masalı ismi vermiştim kendisine, e, yeleğime. Çok güzel bir yelek oldu ve bayağı bir sipariş gelmeye başladı aynı yelekten. Orada görebilirsiniz. Fatoşveemek yine Instagram hesabım. Oraya da beklerim. Takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdiden e, size de kolay gelsin. Hemen motifimizin yapımına başlayalım. Evet, motifime ben her zamanki gibi sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halka yaptığınızda orta kısmı çok açık kalmıyor arkadaşlar. Şöyle parmağımda bir kez çeviriyorum. Bilmeyenler için yavaş göstereceğim. Şöyle aldım ipimi ve sıkıştırdım bunu. Parmağımdan çıkarttım. Şu çift e, olan tarafı bu tarafa bakıyor, bana bakıyor. Ben burada e, trabzanla çıkıyorum. Siz isterseniz üç zincirle de çıkabilirsiniz. Trabzan çıkarken nasıl çıkıyorum onu bir yakından göstereyim size. Daha detaylı bir şekilde. Şöyle ipimi biraz uzattım. Etrafında döndürdüm. Şuradaki ipimi aldım ve arkadan döndürerek bu şekilde bakın. Ondan sonra sıkıştırdım. Şöyle. Yani bu şekilde trabzanla çıkmış oldum. Dediğim gibi siz dilerseniz üç zincirle çıkabilirsiniz. Ee, bir tane araya e, zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Pardon, zincir çekmeyeceğim burada. Bir üst sırada bir zincir çekerek yapacağız. Şimdi bunu da sayacağım. Bu yaptığımı da sayacağım ve e, on altı tane burada ikili trabzan yapmış olacağım. İkinciyi yapmış oldum. En baştakini de sayıyorum. Üçüncüyü yapmış oldum. Bu şekilde içini dolduracağım sihirli halkamın ikili trabzanlarla.
Biraz uzaklaştırayım kameramı. Evet, on altı tane bu şekilde içini dolduruyorum ikili trabzanlarla. Yavaş yavaş gösteriyorum arkadaşlar. Böyle dolduracağım içine on altı adet ikili trabzan. Yani ikide çıkıyorum böyle. Bakın bu şekilde ikide çıkarak on altı tane bunu dolduralım. Gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın on altı adet ben doldurdum gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bu ipimi çektiğimde sihirli halkam kapanıyor. Bakın. Sonrasında bu ipimi de tutuyorum. Onu orada sıkıştıracağım ve şurada yaptığım ilk trabzanımın tepesine batarak ilmek kaydırma yapacağım. Şu ipimi de tığımın üzerine atıyorum ki o açılmasın. Böyle bu şekilde ilmeğimi kaydırdım. Bakın. Pardon, elim kameradan çıkmış. Böyle bu şekilde kapattım. Sonrasında uzatıyorum. Motifimi içinden geçireceğim. Ve ipimi keseceğim arkadaşlar burada. Bakın şu şekilde sıkıştırdım. Böyle bu şekilde hazır oldu ve burada hemen ipimi kesiyorum. İpi çok kısa kesmeyin. Arkada çünkü ipi gizleyeceğiz. Bakın bu şekilde. Burada bir düğüm de atabilirsiniz isterseniz, açılmasın. Şöyle düğümümüzü atalım ki açılmasın. Sonra bu ipimizi şu motifimizin arka tarafından ilmeklerin arasından geçirerek sıkıştıracağız arkadaşlar. Yani bu şekilde yaparsanız sökülmez. Diğer ipimizi de aynı şekilde aralardan geçiriyorum. Şöyle arka kısmından. Yani ilmeklerin bir tanesinden alıyorum. Bu şekilde geçiriyorum. Bir önden bir arkadan. Ki o ipimiz çıkmasın oradan, sökülmesin. Bu şekilde yapıyorum. Sonra bu aralardan da geçiriyorum. Tabii bunu ince tığla yaparsanız çok daha iyi olur. Ee, bu aralardan da geçireceğiz. Ondan sonra ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Bir süre yürüteceğiz yani bu iplerimizi arkada. Ki sökülmesin yani. Böyle bakın bu şekilde yürütüyoruz iplerimizi. Sonrasında da bu iplerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel tertemiz oldu. Arkasında herhangi bir ip de yok. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımızı aldık. Ee, herhangi bir boşluktan yine girdim. Bu şekilde.
İpimi aldım. Şöyle üzerine atıyorum ki açılmasın. Bir, burada iki, bu şekilde iki zincir çektim. Bir tane daha çekeceğim burada. üç zincirle çıktım yukarıya. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bu ipimi devamlı bakın dikkat ederseniz etrafında döndürüyorum açılmasın. Tığımın başına aldım. Diğer boşluğuma girdim. Çakma trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bakın. Yine arada bir zincirimi yaptım. Çakma trabzan yaptım. Bir zincir. Hemen diğer boşluğa girdim. Çakma trabzanımı yaptım. Bir zincir. Çakma trabzan. Bu sırayı da bu şekilde yapacağız. Bakın böyle. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Bir zincir. Çakma trabzan. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna doğru geldim. Burada üç zincir çekmiştim. Bir zincir burada altta kalıyor. Diğer zincirimi ikinci zincirime bunu bağlıyorum. Bir zincir de arada kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde ilmek kaydırmayla bağladım. Bakın ipimi uzattım. Motifimi aradan geçiriyorum. Pardon, hep elim kameradan çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen kamerayı çekerken böyle şeyler olabiliyor. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Kameradan elim çıkarsa. Evet, bu şekilde e, ipimi kestim. Biraz uzun kesiyorum ki ipimi e, aralardan geçirdiğimde sökülmesin. Yine bu ipimi bu aralardan geçirerek sabitleyeceğim. Bir buradan bir buradan geçireceğim. İpimi kaybedeceğim orada arkadaşlar. Bu işi tabii siz e, ince tığla yaparsanız daha rahat edersiniz. Ben şimdi video çekiyorum diye hemen elimdeki tığla yapıyorum. Bu şekilde bir oradan bir buradan ilk önce bunları geçiriyorum. Sabitliyorum. Sonrasında da bu aralardan da geçirerek bu ipimi kaybediyorum arkadaşlar. Siz de o şekilde çalışın. Bakın ikinci sıramız. Şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramıza geçeceğiz. Herhangi bir boşluktan başlayacağız. Başlamadan önce şöyle başlıyorum ben arkadaşlar. Bakın şu ipimi biraz şöyle bıraktım ucundan.
Bir tane zincir attım. Tekrar tığımın başına aldım. Çünkü trabzanla çıkacağım arkadaşlar. üç zincirle çıkmayacağım. Herhangi bir boşluktan girebilirsiniz. Şöyle girdim. Bakın. Burada trabzanla çıkacağım. Bunu da yakından göstereyim nasıl yapıyorum. Siz isterseniz üç zincirle de çıkabilirsiniz. Trabzanla çıkacağım için şöyle uzattım bunu. Bakın bu şekilde. Tekrar gireyim göstereyim, yakından daha iyi olur. Burada bir zincirimi sabitlemiştim. Tığımın başına aldım. Buradan girdim. Çıkardım. Bunu uzattım girdiğim arkadaşlar. Girdikten sonra bakın böyle bir, iki de çıktım. Yani şu ipim bakın yukarıda kaldı. Sonra bunu da şöyle araya alıyorum. Bu şekilde. Trabzanla çıktım. Siz zincirle çıkmak isterseniz burada üç zincirle çıkabilirsiniz. üç zincirle çıktıktan sonra tekrar iki zincir daha çekin. Çünkü burada arada iki zincir olacak. Tekrar girdim. Aynı yere girdim. iki tane bu şekilde bakın. Sanki burada bir köşe olmuş gibi oldu. Şöyle göstereyim. İkili trabzan yaptım aynı yere. Diğer boşluğuma girerken hiç zincir çekmiyorum. Yine iki de çıktım. Şöyle iki zincirimi yaptım arada. Yine aynı yere girdim. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bakın diğer boşluğumu atlarken hiç arada zincir yok. Böyle ikili trabzan, iki zincir arada, yine aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Diğer tarafa geçerken hiç arada zincir yok. İkili trabzan, iki zincir arada. Yine aynı boşluğa girdim. İkili trabzan böyle yani. Bu sırayı da böyle geçiyoruz. İkili trabzan, iki zincir, yine aynı noktaya ikili trabzan. Diğer tarafa atlarken hiç arada zincir yok. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın bu sırayı da tamamladım bu şekilde. İki trabzan, yani ikili trabzan, iki zincir. Yine aynı noktaya ikili trabzan, arada ikişer zincir. Diğer e, boşlukları atlarken şuralarda zincir yok. Bu sıramızda böyle arkadaşlar. E, bu motifimiz marullanıyor arkadaşlar. Onu dikkate almayın. O yaptıkça düzeliyor. E, hemen şurada ilk yaptığım trabzanımın tepesine batarak bunu ilmek kaydırarak birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle İlmeğimi kaydırdım, birleştirdim. İpimi yine uzattım, motifimi aradan geçirdim ve şöyle sıkıştırdım. Sıkıştırdıktan sonra ipimi keseceğim ve o ipimi arkada ilmeklerin arasında gizleyeceğim arkadaşlar. Bu sıramızda böyle oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üçüncü sıramızı yaptık. Dördüncü sıramıza geçeceğiz. Yine nasıl başlayalım? Başlıyorum. Ben yine trabzanla başlıyorum. Şöyle ipimi bir kere düğüm attım. Bakın ucunda da var, sökülmesin diye. Tekrar başını aldım. Ve arkadaşlar e, görüyorsunuz şurada ikili zincirlerimiz vardı. Buradan herhangi bir boşluktan giriyorum. Bu şekilde ipimi uzatıyorum. İlk çektiğim ipimi burada trabzanla çıktığım için bu şekilde çıkıyorum. bir, iki de çıktım. Bakın bu şekilde. Bu düğüm attığım ip yukarıda kalıyor. Bunu tekrar şöyle öne doğru alıyorum. İçinde kalacak bu. Şimdi aynı yere tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Araya iki zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya girdim. Bir ikili trabzan daha, yanına bir ikili trabzan daha. Sanki yani burada bir köşe yapıyormuşuz gibi oluyor. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer e, iki zincir olan grubumun olduğu yere gireceğim. Yani burada tekrar e, şey yapmıyoruz arkadaşlar. Zincir yapmıyoruz. Bakın bu şekilde direkt karşıya geçiyorum, yan tarafa. Geçerken hiç arada zincir yok. Bu şekilde bir, tekrar yanına bir tane daha ikili trabzan ve arada iki zincir, tekrar ikili trabzan aynı noktaya, bir tane daha ikili trabzan. Şöyle yani arkadaşlar bakın. Diğer ikili zincirin olduğu yere giriyorum. İki zincir arada, ikili trabzan iki tane, iki zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan iki tane. Yani bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Evet arkadaşlar bakın bitti sıramız. Ee, şimdi diyeceksiniz ki bu neden böyle hani marullanıyor? Ama bu e, diğer sırada düzelecek arkadaşlar. Bunu yani kafanıza takmayın. O sonra düzeliyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sıramıza geçiyoruz.
Burada e, şunları yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu aradakileri yapıyoruz. Onları da nasıl yapıyoruz? Şu zincirlerin arasına değil de, yani şuralara değil de şu iki bademin arasına giriyorum. Bu şekilde girdim. İpimi şöyle çektim. Üzerine attım ki o açılmasın. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Sıkıştırdıktan sonra bir, iki, o sıkıştırdığımda sayıyorum. dört tane zincir çekiyorum burada. Bu şekilde. dört zincirimi çektikten sonra tığımın başını aldım. Bakın burada ikili badem var. Diğer tarafa atlayacağım. Yani şu kısmına atlayacağım. Buradan. Aldım bunu, buraya atladım. Bu şekilde çektim. Bakın bu şekilde. Yine bir, pardon tel ayrıldı. iki, üç zincirimi çektim yine. Şu şekilde tığımın başını aldım. Buraya battım ve çektim. bir, iki, üç zincirimi yaptım. Tığımın başını aldım ve boşluğa battım. Bakın bu şekilde. Yani şu iki zincir olan yerlere değil, iki bademin arasına giriyorum. bir, iki, üç zincirimi yaptım. Tığımın başını aldım. Araya girdim. Bu şekilde toparladım. Bakın bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bakın ben sıramın sonuna doğru geldim. Şimdi yine bir, iki, üç zincirimi yaptım. Bakın bu şekilde. Sonra burada bir zincir bırakarak, yani şuradakini bırakarak ikinci zincirimin üzerine batıp ilmek kaydırmayla bu şekilde birleştirdim. Bakın bu şekilde birleşti. Yine uzattım bunu, motifimi arasından geçirerek ipimi kopartacağım. Şöyle sıkıştırdım. Güzelce. Bakın burada ne yapıyoruz şimdi? Bakın bu şekilde elimle şunu şöyle düzeltiyorum. Bakın o marullanma da zamanla gidiyor arkadaşlar. Yani elinizle sürekli motifinizi düzelteceksiniz bu şekilde. Bakın o marullanmanın nasıl gittiğini göreceksiniz.
Motif örerken her zaman elinizde ütü yapar gibi düzeltin arkadaşlar. Şimdi ipimi keseceğim ben. Sabitleyeceğim ipimi. Diğer üst sıraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi üst sıramıza geçeceğiz. Nasıl geçiyoruz? <clears throat> Yine trabzanla çıkacağım için bu şekilde ipime bir düğüm atıyorum. Tığımın başına aldım. Bakın şurada ikili görüyorsunuz, zincirlerimiz vardı. Oraya giriyorum. Bu kez üçte çıkacağım. bir, iki, artık motifimizi köşe yapıyoruz. Şu ipimi de etrafında çevireyim. Bu şekilde üçte çıktım. İki kez doladım. Yine aynı noktaya girdim. bir, iki, üçte çıktım. İki kez doladım. Yine aynı noktaya girdim. bir, iki, üçte çıktım. Bu şekilde iki zincirimi çektim. İki kez doladım. Aynı noktaya artık motifimizi kareye çeviriyoruz. İki kere çevirdim. bir, iki, üçte çıktım. İki kez döndürdüm. Tığımın üstünde bir, iki, üçte çıktım. Bakın bu şekilde köşe oluşturdum. Şimdi tığımın başını aldım. Bakın buralara giriyorum. Şu iki zincir olan yerlere giriyorum. Bu kez ikide çıktım. Diğerlerinin hepsini ikide çıkıyorum. Böyle ikide çıkıyorum arkadaşlar. İkili trabzanlar yapıyorum. üç tane. Bakın bu şekilde. Bir tane daha yapacağım. Üçlü grup. Tekrar köşe yapacağım. ikide çıkıyorum buralarda. Böyle bakın. Köşe, üçlü, ikili, ikide çıkarak yani yaptığım gruplarım. Tekrar iki kere çevirdim. Tekrar köşeme geliyorum. Burada üçte çıkıyorum. İki kere döndürdüm. iki, üçte çıktım. İki kere çevirdim tığımın etrafında. Yani tığımın başını iki kez alıyorum. İki zincirimi yaptım. İki kez çevirdim. bir, iki, üçte çıkıyorum. bir, iki, üçte çıkıyorum. üçte çıkıyorum. Yine tığımın başını bir kere aldım bu kez. ikide çıkıyorum. Yani şöyle gruplar yapıyorum. Artık motifimiz köşe oluşuyor. Aralarda zincir yok. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Bakın şöyle.
Artık motifimiz sona doğru yaklaşıyor. Bir sıra daha yaptıktan sonra motifimiz bitiyor. Bakın bu şekilde. Tekrar bunun aynısını buraya yapacağım ve döneceğim. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın yaptık. Sıramın sonuna doğru geldim. Hemen ilk yaptığım trabzanımın tepesine bunu bağlıyorum. İlmek kaydırma ile ve bitireceğim bu sıramı da. Şöyle ipimi uzattım. Motifimi aradan geçirdim ve sıkıştırdım. İpimi keseceğim. Bu şekilde bakın. Dediğim gibi motifinizi her zaman şöyle düzeltin. Artık son sırayı yapacağız. Bakın bu şekilde. Pardon, kameram sallandı. Son sıramıza geçeceğiz ve bitireceğiz. Evet arkadaşlar, artık son sıramıza geçiyoruz. Tığımın başına aldım. Yine trabzanla çıkacağım. Bir tane sıkıştırdım. Tığımın başına aldım. Buraya girdim. Bu kez köşelerde ikide çıkıyorum. Bir. Şunu da araya alacağım. Şu ucu. Ve iki. Artık bu sırada hep ikide çıkıyoruz. Şöyle bu ipimi de arada böyle götürüyorum. Bakın trabzanla çıktığımda bu şekilde oluşuyor. Bu sıramızı da böyle bitireceğiz. İki zincir arada. Artık burada köşelerde üçte değil ikide çıkıyorum. Son sıramız olduğu için bu. Tığımın başını aldım. Hemen yine üçlü gruplarımı yapıyorum. Bu şekilde de bu sıramı bitireceğim ve motifim tamamlanmış olacak. Arada motifinizi elinizde düzeltin. Ütü yapar gibi. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Tüm motifimin etrafını dönerek motifimi artık tamamlayacağım. Bu şekilde. Dediğim gibi daha sonrasında e, nasip olursa yeleği nasıl birleştiriyoruz, nasıl yapıyoruz, onu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir aksilik çıkmazsa hep birlikte bir yelek nasıl birleştirilir, nasip olursa, bir aksilik çıkmazsa onu da yapacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde artık bu motifimi bitireceğim.
Bakın böyle tüm etrafını döneceğim. Artık köşelerde ikide çıkıyoruz. Elimle hep böyle motifimi düzeltiyorum. Şöyle kenarlarından düzelte düzelte. Evet. Motifimin etrafını şöyle döneyim geleyim arkadaşlar. Son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın motifimiz bitti. Ne kadar güzel oldu, düzgün oldu. Ee, o marullanmanın nasıl gittiğini gördünüz arkadaşlar. Yani örerken marullanmasına çok kafayı takmayın. Şu sırada düzeliyor arkadaşlar. Elinizle sürekli bu şekilde ütü yapın. Böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda inşallah görüşeceğiz. Birlikte yeleğimizi inşallah toparlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, Instagram hesabıma da beklerim. Fatoşveemek olarak geçiyor Instagram hesabımda. Ee, böyle arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.